Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere fanlı filtre üniteleri hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Fanlı filtre üniteleri bir tür fanlı hava filtreleme ekipmanlarıdır. Havadaki zararlı partikülleri sirkülasyon havasından uzaklaştırarak temiz odalarda arıtılmış hava sağlamak için kullanılırlar. Alp fanlı filtre üniteleri sistemin tavan boşluğuna veya asma tavan ızgara sistemine yerleşecek şekilde monte edilir. Fanlı filtre üniteleri yüksek hava kalitesine ihtiyaç duyulan temiz oda uygulamaları için tasarlanmış kendinden fanlı, paket tip hava filtreleme ekipmanlarıdır. İklimlendirme sistem kurulumuna gerek duymadan istenilen oda sınıfında uygun alanlar oluşturmak için imal edilmişlerdir. Fanlı filtre üniteleri nerelerde kullanılır? Alp fanlı filtre üniteleri havacılık ve uzay sanayi, ilaç sanayi, biyoteknoloji ürünlerinin imalatı, medikal sektörü, laboratuvarlar, su dolum tesisleri, gıda endüstrisi, elektronik sanayi, kimya sanayi, optik sanayi, kozmetik sanayi, genetik mühendisliği, nanoteknoloji ürünlerinin imalatı, tekstil sektörü, otomotiv sanayi gibi hava sterilizasyonunun önemli olduğu sektörlerde ortamdaki partikül sayısını kontrol altına alarak uygulama, üretim, montaj ve analizlerin kalitesini yüksek tutabilmek, verimli ve standart sonuçlar elde edebilmek amacıyla tasarlanmışlardır. Fanlı filtre üniteleri nasıl çalışır? Alp fanlı filtre üniteleri ortamdan emdikleri havayı ön filtreden ve HEPA filtreden geçirdikten sonra tekrar ortama verirler. Böylece partiküllerden arındırılmış bir şekilde hava sterilize edilmiş olur. Yüksek çevrim sayısı ile ortam havası istenilen temiz oda sınıfına getirilerek yapılacak uygulamalar ve imalatlar için gerekli steril ortam sağlanmış olur. Alp fanlı filtre üniteleri H on üç, H on dört, H on beş, H on altı veya H on yedi sınıfında filtreler kullanılarak imal edilirler. Sızdırmazlık test sertifikaları ürünle birlikte sizlere teslim edilmektedir. Alp fanlı filtre ünitelerinin özellikleri nelerdir? Temiz oda sınıfı Klas bir ile Klas yüz bin arasında olan tüm uygulamalarda kullanılabilen Alp fanlı filtre üniteleri ihtiyacınıza göre ölçü ve kapasitelerde hatta projenize uygun olarak üretilmektedir. Fanlı filtre ünitelerimiz kendinden fanlı olup resirküle sistemlerle uyumlu olarak çalışan ön filtre ve HEPA filtreye sahiptir. Bu özellikleriyle Alp fanlı filtre üniteleri türbülanslı veya tek yönlü havalandırmalı temiz odaların sirkülasyon havasındaki partikülleri uzaklaştırmak için esnek ve ekonomik çözümler sunmaktadır. Alp fanlı filtre üniteleri entegre ön filtre, HEPA filtre, Fan ve kontrol sistemiyle havadaki partikülleri filtre ederek hijyenik hava elde edilmesini sağlar. Alp fanlı filtre ünitelerini yüksek kaliteli filtre elemanları, yüksek enerji verimliliği, homojen hava dağılımı, hızlı ve kolay kurulumu, kolay değiştirilebilir filtre yapısı, sızdırmazlık garantisi, bağımsız kullanım, düşük işletme maliyeti, düşük enerji tüketimi, sessiz çalışma, bina yönetim sistemine bağlanma ve daha birçok opsiyonel aksesuarları ile güvenle kullanabilirsiniz. Özel tekniklerle tamamen paslanmaz malzemeden imal edilen fanlı filtre ünitelerine sizler de ihtiyaç duyuyorsanız, havanızı sterilize etmek için fanlı filtre ünitelerine ihtiyacınız varsa bizlere sıfır iki yüz on iki beş yüz üç otuz beş otuz altı nolu telefonumuzdan ya da sıfır beş yüz elli dört dokuz yüz elli dokuz otuz sekiz sıfır sekiz nolu WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz.